Merhaba arkadaşlar, Sessizce Bir Aşk kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu günleri sizlere Erkan Meriç ve Hazal Subaşı'dan farklı farklı görüntüler sunmaktayız. Evet arkadaşlar, Erkan Meriç'in bir hepinizin bildiği gibi Savaşçı dizisine katıldı ve orada çekimlerini devam ettiriyor. Evet arkadaşlar, Erkan Meriç Savaşçı dizisinin Kılıç timine katıldı ve orada olan Haydar Bozkurt ve Kağan Bozok'la farklı farklı görevlere gidiyor ve başarımla tamamlıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bundan sonra Erkan Meriç'i bir savaşçı gibi göreceksiniz, izleyeceksiniz ve kanalıma abone olursanız bundan sonraki videolarımızda Erkan Meriç ve Hazal Subaşı'dan farklı farklı görüntüleri videolarımızda göreceksiniz arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler dilerim. İyi seyirler dilerim ve kanalıma abone olmayanlardan lütfen kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. İyi seyirler arkadaşlar. Hepinize de iyi akşamlar dilerim.